Burak. Biraz bana borç para versene, kendime araba alayım.
Hop, ne? Ne yapacağım arabayı?
Biraz borç para ver ya.
El sana ne? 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 El sana ne?
Para yok mu?
Para yok.
Sende vardır kıyıda köşede.
Havalara bak.
Hadi ver biraz ya.
Arabanın sahibi.
Tamam hadi ver biraz. Hadi ver. Borç para ver.
Altın para. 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 Altın para.
Ver ya.
El sana ne?